Ee, arkadaşlar bugün ormanda doksan dokuz gece oynayacağız. Ben bunu e, birazcık gelişeyim de yapayım dedim ve üçüncü güne geldim. Mutluyum. Ding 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 ding. Şuradaki kurtu öldürelim güzel. Maşallah. Kurt çok avli maşallah kurda. Dibi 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 dibi. Arkadaşlar kömür falan var burada ama alamayacağım, yoksa altıma öleceğim yani yoksa. Bu kurt benim arkadaşının şeyini almama izin vermiyor. Hemen arkadaşın bifteğini aldım ve şimdi kaçıyorum. Hem gece yaklaşıyor, canım görüyorsunuz zaten. O yüzden kaçma ihtiyacı duydum ve gidiyorum. Arkadaşlar burada Manifest Rüya'yı dinlediniz mi? Bence çok e, eğlenceli bir şarkı olmuş. Winx'le pek alakası olması bile. Winx'te de zaten çoğu zaman aşk, aşk şarkıları olduğu için çok şaşırmadım. Ben eskiden Winx'ten korkuyordum. Ciddiyim, ben eskiden Winx'ten böyle çok korkuyordum. Böyle canavarlar falan oluyordu ya, dövüşüyorlardı. Onlardan aşırı korkuyordum. Lan ben niye bunu ateşe atamıyorum? Ateşe atabiliyordum. U F O mu geçiyor? Kaç yıl U F O geçsin diye çabaladık. Şu an geçesi tuttu biliyor musunuz? Vallahi da U F O geçiyor. E çok iyi, ben bunlarla şey yaparım iyice, ben adını unuttum. Bir sürü savaş aleti bulurum. İnşallah zırh falan da bulursam. Çok güzel olur zırh bulursam. Ee, hele hele neydi onun adı? Zırh zırhı bulursam. Adını unuttum onun. Aa, elim acıdı. Dur telefonumu şarja takayım. Bunun benim telefonumu şarj etmeyeyim. Et... Konuşmayı unuttum. Etememe bir. Hadi.
Hmm. Bir dakika arkadaşlar. <sighs> Ee, şuradan şarj aleti bulmaya çalışıyorum. O yüzden çok kusura bakmayın. Oynayamadım pek. Geldim şimdi. Şarjımı da dolduruyorum. Peki senin şarjın kaç? Yüzde yüz neden olmuyor? Allah Allah. Ha, oluyormuş şarj. Sesi bana gelmiyor arada. Bakayım hala oluyor mu? Oluyor. Gidelim bakalım. Ben bir ara hayvan evcilleştirmiştim. Evcilleştirdiğimde de kurdum kültistlere öldü. Mesela ben bu yüzden kültistlerden soğudum benim kurdumu öldürdükleri için. Kültisti... Konuş! Kültistleri normalde seviyordum. Artık bu benim bebişim. Adı da Sky olmuş. Gel kız. Sky. Sky gel. Adını değiştirebilir miyim senin? Adın ne olsun? Bu arada ben Yoki diye bir tavşan buldum. Adın ne olsun senin? Muciro. Muciro çok yakışır sana. Bakın. Ya da durun. Adını Ado. Hayır, Adokado. F, ikide bir adını değiştiriyorum. Adokado. Hayır, yanlış yaptım. Ado. Kado. Aferin, Adokado. Oh my. Löre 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 lö. Sit. Aferin canım benim. Nefes almayın. Pardon. Da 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 da. Na na na. Hiç var zaten benim. Ben gidip de bunu Adokado'ya götüreceğim. Gel bakalım. Gel bakalım. Yemeğim de yok ki, ölerim ben. Ölerim. <laughs> Geldiler mi anlayamıyorum ki. Gelmişsiniz. Canım az. Çok az canım. Teşekkürler Ado. Ado diyeceğim ben şimdi. Şunu da şöyle tezgaha koyayım. Tezgahlan buya koyayım. Sayonara. Açlıktan öleceğim, birazdan video bitecek diye korkuyorum. Yemek yemeye de çok üşeniyorum her ne kadar şu anda. Tipe bak. Dillerine bak. Kuyruğuna bak. Hele şu bebek. Bir şey tık tıklıyor. Yağmurun adı. U F O. Ben daha sonra geleceğim size. Konuşmayı unut... Pardon, konuşmayı unutabiliyorum arada. Çok fazla konuşarak video çekmeye alışık biri değilim. Hı, canım dol bakayım. Dol, dol, dol. Biraz daha. Hı hı. Dol. Ay ne güzel yeşeriyor canım. Hı. Hadi hadi full ol hadi. Hı. Dışarıdan ses geliyor.
Evlere gidelim. Cidden evlerden çıka çıka demir mi çıktı yani? Demire ihtiyacım da yoktu ama neyse. Ee, parkurlarda çok iyi olduğum söyleme, söylenemez. Sizce iyiysem bana söyleyin lütfen. Ne çıktı? Kurban tot- totemi benim hiçbir işime yaramayacak. Çünkü ben tek başıma asla ve asla şeye gitmeyeceğim. O yüzden hiç de işe yaramayacak yani. O kadar da işe yaramayacak. Bakın asla. Ama gök yağmıyor. Gök yağmuru yağmıyor. Gitti mi ki gök yağmuru? Gitmemiştir ya. Dün yok yaptığında vardı. Acıktım, dur ben bir yemek yiyeyim, değil mi? Bence yiyeyim, iyi olur. Şöyle havuçları bulduğumuz tüm havuçları yiyelim. Hmm. Ben bunu görmemiş olmam. Sen ne ara oraya gittin? Aşkım gel. Ado'yu Yoki'nin yanına oturtacağım. Ado sit. Okay, thank you. Hmm. Bir gün Yoki ile de çekeceğiz size inşallah. <laughs> Yoki'nin kardeşi tableti verirse Yoki ile de ormanda doksan dokuz gece videosu çekeceğiz. Yoki de mükemmel oynuyor. Onda bir de uzaylı silahı var hele. Hmm. Baldok yalan oynuyor. Avocado. Hmm, şuradan sizi öldürmem gerek. Kusura bakmayın bebişler. E, öldü bu, hiç koşmama gerek kalmadı. Hmm. Ham. Ham. Gidiyorum ben uzaylıların yanına.
Bir eşya çıksın hadi. Son vuruşta öleceğim valla. Hmm, ölmek istemiyorum. O yüzden yemek yiyeceğim hem, hem de şey yapacağım. Yavaş yavaş uzaylı öldürmeliyim çünkü bu sefer direkt geliyorlar ya. O çok kötü. Böyle <laughs> ben lazer tabancasıyla savaşarlar savaş ama ona daha zor olurdu aslında. Kurban totemini alalım. Kurban totemini nereye koyalım? Kurban totemlerini şu taşa koyacağım. Bu taş güzel. Hadi fullensin canım. Uf. Hiç çekemem. Fullendi, gidiyorum ben. Manifest'in yeni çıkardığı rüya şarkısını beğendiyseniz yoruma yazar mısınız lütfen? Merak ediyorum sadece beğenip beğenmediğinizi de. Çıka çıka ben o kadar uğraştım, sandviç mi çıktı? İki saattir ona uğraşıyorum. İki saat. Sadece iki açlık doyduran bir sandviç mi çıktı? Ciddi miyiz? Şuradakini açayım da bari. Keyfim yerine gelsin. Belki güzel bir şey çıkar. Hadi inşallah. Bu video bayağı uzun olacak gibime geldi. Benim gelip de beş saat oynadığım var bunu çünkü. Sayonara, sayonara, sayonara. Umalore, lore, lore, lore. Şimdi gidiyorum. Öbür uzaylı gemisini bulacağım. Ve çıktım. Zaten harita çok alış... Konuşamıyorum. Konuş. Konuş. Lan bu.
Bu odan acayip korkuyorum garip bir şekilde. O kadar korkuyorum ki böyle. Oyunda boğa olmasa bana öldürecek bu beni. Altıma sıçtım. Ya bu benim ne işime yarayacak? Aha yedim, çok mu yaradı sanki? Biftek bulsaydım daha iyiydi yani. Bunun için uzaylılara gerek yok. <sighs> Artık bir harita yapayım mı? Yapayım yapayım. Şöyle. Bence ben buradaki uzaylı yerine gittim. Harita azıcık açılsa çok güzel olacak maşallah haritaya ama. Mesela ben bunu görmek isterim. Aşağı bir depolama da yapalım. Çiftlik yapalım. Nanay. Oha. Nananay. Hiç gitmediğim yerlere gideceğim. Ve bence hiç gitmediğim yerlerde elbet vardır. Türkçemi Türkçe yapmış olabilirsiniz ama teşekkürler. Hmm, şöyle buraları iyice yaptık mı bakalım. Day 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 day. Day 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 day. Mayday mayday. Daha gece olmasına çok var. Şu sandığı açarız. Belki güçler falan çıkar. Arada çıkıyor bunlar. Ay aklıma kazma bulduğum geldi ya. Çok güzel. Yakıt kabı. Ay yakıt kabı daha iyi. Teşekkürler. Merhaba Elif. Gülümsemen. Kızıl. Çok akıllısın Elif. Sen geleme. Sen gelene kadar. Oho.
Şuradan geleyim, seni de alayım aşkım. Aşkım. Hiçbir çocuğu kurtarmayacağım. Elmas da iyi bakın. Yüzlerde elmasım var. Alsam bilmiyorum ama. Açım. Aha, diğer uzaylı gemisinde buldum. Aa. Aa. Tamam, ben burayı aklımda tutayım. Ta şu köşe. Ateşe gideyim ben artık, yoksa birazdan öleceğim. Gidelim. Rüzgar ta akşamken gitmeye karar veriyor ya. Ay. Buradaki tüm yemekleri yiyeceğim. Yedim. Sen canavarsın. Hadi ya, sabah olsun. Ben sabahı çok seviyorum. Lay la lay la lay la la lay la lay la lay lo la lay lo lay lo lo la la lay. Ay ben seni yanlışlıkla buraya mı attım aslında? Ben bu kadar uzun tek başıma nasıl oynadım bilmiyorum. yedinci güne kadar gelememem gerekiyordu benim tek başıma, tamam mı? Ama iki kişilik dört yüz onuncu güne gelmemiz var aslında. Hmm. Uzaylı gemisine gidelim artık.
Şurada görünüyor zaten. Sen nerede buraya gelmez. Kocaman öldüm. Arkadaşlar o zaman görüşürüz.